Müşterimiz gazeteci Cumali Dağ'ın bilgisayarı ekranı görüntü gelip gelip gidiyordu. Yarım gösteriyordu. Ee, kırk pin ekran flexi kablosundan e, da, koptu ve lehim yapıldı. Kablo eklendiği görülüyor burada arkadaşlar. O da kopmuş. Bakın lehimli, lehimlileri görebilirsiniz. Şöyle tutayım. Ve kablo e, lehimlendiği yerden kopmuş arkadaşlar. İnşallah tamir edeceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz.
I saw his feet.
Is he dangling?
He's definitely dangling.
Okay, you know what? I need to see this. Let me just, I'll turn the lights on and then I'll hover. Okay, let me let me see this. Hey, buddy.
Bilgisayarı görüyorsunuz. En az yirmi parçaya ayırdım arkadaşlar. Yani kolay bir şey değil bu. Ve içinden en az bir seksene yakın vida çıktı arkadaşlar. Vidaları da görebilirsiniz. Yani müşterilerimiz bize hafife alıyorlar. Basit bir iş. Ya biliyorum ben orada işte basit bir iş orada bir o işte flexiden bir tane ben yaparım falan. Yani müşterilerimiz biraz abartıyorlar. Yani bizim işimiz çok zor arkadaşlar. O kadar basit bir işler değil bunlar. Bu parçalar birleştirilecek arkadaşlar. Gazeteci müşterimiz Cuma Dağ'ın kızının Rabia Dağ'ın bilgisayarını tamir ettik arkadaşlar. Bilgisayar ekran kırk pini var. O kırk pinden biri kopmuş arkadaşlar. Daha önce tamir görmüş. Araya başka bir materyal tel atmışlar kırk pinin. O tel de kopmuş arkadaşlar. Ben orijinal telini lehimledim. Ee, İnşallah bundan sonra kopmaz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanması dileğiyle. Bilgisayarımıza start veriyorum arkadaşlar. Görüntü hiç gelmiyordu. Evet, Lenovo yazısı göründü. Cihazımız Lenovo marka. Modelini bilmiyorum. Modeline bakmadım arkadaşlar. Normal hard diskli bir cihaz. Evet, gördüğünüz gibi görüntü geldi. Müşterimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güle güle ders çalışsın kızı, güle güle kullanması dileğiyle.